Verilen cümlelerde boş bırakılan yerler aşağıdaki ifadelerden uygun olanlarla doldurulduğunda hangisi açıkta kalır? Kütleleri eşit olan iki maddeden hacmi büyük olanın yoğunluğu daha küçüktür. Yoğunluk saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Yoğunluğun birimi gram bölü santimetre küptür. Böylelikle büyüktür kelimesi açıkta kalacağı için cevap B şıkkıdır. Yandaki kapta 100 gram sıvı 50 santimetre küp hacim kaplamaktadır. Bu kaba aynı sıvıdan iki kat daha eklendiğinde kütlesi, hacmi ve yoğunluğu nasıl etkilenir? Yoğunluğu kütleyi hacme bölerek buluyoruz. İlk etapta kütlesi 100 gram, hacmi 50 santimetre küp olduğu için yoğunluk 2 gram bölü santimetre küp olacaktır. Her ikisi iki kat arttığında 200 gram bölü 100 santimetre küpü böldüğümüzde yoğunluk yine 2 gram bölü santimetre küp olarak kalacaktır. Haliyle yoğunluğun değişmediğini bulmuş oluyoruz. Kütle ve hacim de iki kat arttığı için doğru cevap B olacaktır. Yukarıda yoğunlukla ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Yoğunluk her saf madde için ayırt edicidir. Doğrudur. Yoğunluk bir maddenin birim hacminin kütlesidir. Doğrudur. Bu demek oluyor ki kütle hacime bölünerek yoğunluk bulunur. Yoğunluk maddenin hacminin kütlesine bölünmesiyle hesaplanır. Yanlıştır. Yoğunluk kütlenin hacme bölünmesiyle hesaplanır. Böylelikle cevap yalnız 3 C olacaktır. Yukarıdaki tabloda bazı maddelerin yoğunluk değerleri verilmiştir. Tabloda her bir maddeden eşit kütlede alındığında hangisinin hacmi en fazla olur? Tabloya baktığımızda yoğunluğu en az olanın hacmi en fazla olacaktır. Haliyle yoğunluğu en az olan etil alkol olduğu için hacmi en fazladır diyebiliriz. Aşağıdaki görselde X, Y ve Z cisimlerinin A sıvısı içerisindeki konumları verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z cisimlerinin ve A sıvısının yoğunluklarının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Kabın içinde batan cisim yoğunluğu en fazla olan cisimdir.
Haliyle Z'nin kapta battığını görüyoruz. Z'nin yoğunluğu en fazladır. A sıvısı içerisinde Y sıvısı askıda kaldığı için A ve Y'nin yoğunlukları eşit. X sıvısı ise A sıvısında yüzdüğü için yoğunluğu A sıvısından küçüktür diyebiliriz. Haliyle doğru cevap küçükten büyüğe doğru sıralandığında C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki tabloda su, civa ve alkolün kütle ve hacim değerleri verilmiştir. Tabloda verilen değerler kullanılarak sorulardan hangilerine cevap verilebilir? 1'e baktığımızda yoğunluğu en büyük olan sıvı hangisidir? Bulabiliriz. Çünkü kütleyi hacme bölerek yoğunluk bulunur ve hepsinde kütle ve hacim değerleri verildiğine göre hepsinin yoğunlukları bulunabilir. Yoğunluğu en küçük olan sıvı yine aynı şekilde kütleyi hacme bölerek bulabiliriz. Yoğunluğu 6 ve 1 gram bölü santimetre küp olan iki cismin sıvılar içerisindeki denge durumlarında yine cisimlerin yoğunluklarını bulacağımız için bulabiliyoruz. Böylelikle cevap D oluyor. Kars ilindeki Çıldır Gölü kış aylarında donar fakat avcılık faaliyetleri gölde kış boyunca devam eder. Buzun üst kısmındaki canlılardan çoğu donarak ölürken buzun alt kısmında yaşamın devam etmesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Su üstten donar. Çünkü su buz haline geçtiğinde buzun yoğunluğu sudan daha küçüktür. O yüzden C'ye baktığımızda suyun üstten donarak dipteki canlılara uygun yaşam alanı sağlaması doğru cevap olacaktır. Birbiri içinde karışmadığı bilinen X, Y ve Z sıvıları kaplara konulduğunda yukarıdaki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre X, Y ve Z sıvılarının yoğunlukları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle yanlıştır? X yoğunluğu en büyük olan sıvıdır. Baktığımızda X'in yoğunluğu Y'den, X'in yoğunluğu Z'den, Z'nin yoğunluğu ise Y'den büyük olduğu için sırasıyla X, Z ve Y şeklinde sıralanabilir. Haliyle X yoğunluğu en büyük olan sıvıdır. Y sıvısında batan bir cisim X sıvısında yüzebilir. Evet, yüzebilir çünkü X'in yoğunluğu daha büyük. Y ve Z sıvılarında yüzen bir cisim X sıvısında batabilir. Yanlıştır. Çünkü X sıvısı yoğunluğu en büyük olduğu için yüzebilir. Y sıvısının yoğunluğu hem X hem Z sıvılarının yoğunluğundan daha küçüktür. Evet, en küçük Y olduğu için bu da doğrudur. Haliyle cevap C şıkkıdır.
Ahmet birbirine karışmayan sıvıların deneyi adlı projesi için farklı yoğunluklarda su, bal, zeytinyağı ve bulaşık deterjanı alarak yoğunluklarını araştırıyor. Ardından öğretmeninden ödünç aldığı dereceli silindire bu sıvıları ekleyerek sıvıların dereceli silindir içindeki konumunu gözlemliyor. Buna göre aşağıda verilen görsellerin hangisinde birbirine karışmayan ve çözünmeyen bu sıvıların konumları doğru verilmiştir? Yoğunluğu en fazla olan en dipte olacağı için bal en dipte. Balın üzerinde deterjan, çünkü yoğunluğu baldan küçük, diğerlerinden büyük olması gerekmektedir. Sonrasında su ve yoğunluğu en küçük olan zeytinyağının da en üstte olması gerekmekte olduğu için cevap A olacaktır. Sıvılar donarken ısı kaybeder, böylece taneciklerinin hızı azalır. Tanecikler birbirine yaklaşır ve sıvının hacmi küçülür. Böylece sıvının yoğunluğu artar ve donan parçalar dibe çöker. Fakat bu durum su için farklıdır. Su donarken hacmi artar, böylece yoğunluğu da azalmış olur. Bu istisnai durumun sağladığı bir takım avantaj ve dezavantajlar vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu olayın dezavantajlarından biridir? Göllerin ya da denizlerin dibinde yaşayan canlıların donarak ölmemesi bir avantajdır. Göllerin ya da denizlerin dibinde yaşayan canlılarla beslenen canlıların yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmeleri yine bir avantajdır. Buz tutmuş göllerde bile balık avcılığının yapılabilmesi bir avantajdır. Ancak buzdolabının buzluk kısmına konulan su dolu cam kavanozun patlaması olumsuz bir özellik olduğu için dezavantaj diyebiliriz. Böylelikle cevap D olacaktır. Gülden öğretmen öğrencilerine 5. sınıftayken maddelerin ısıyla etkileşimini anlatırken Gravzant halkasını kullanarak bir deney yapmıştık. Isı alan maddelerin genleştiğini, ısı veren maddelerin ise büzüştüğünü öğrenmiştik diyerek öğrenci bilgilerini hatırlatmıştır. Bu ufak hatırlatmadan sonra öğrencilerinden 5. sınıftaki öğrendikleri bilgileri kullanarak aşağıdaki soruyu cevaplamalarını istemiştir. Isıtılan bir cismin yoğunluğundaki değişim nasıl olur? Yukarıdaki soruya doğru cevap veren öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? Biz düşünelim, ısıtılan bir cismin kütlesi değişmez. Ancak hacmi artar. Haliyle kütlesi değişmeyip hacmi arttığı için genel olarak ısıtılan cisimlerin yoğunluğu azalır. Haliyle B şıkkına baktığımızda ısıtılan cisimlerin yoğunluğu genel olarak azalır ifadesi doğru ifade olacaktır.